Bu kaçıncı gece hasretinle yandım. Kaçıncı gece yıldızları yıkadığım gözyaşlarımla. Mesafeler yırtıldı hıçkırıklarımla. Bosnalı kadınlar duydu feryadımı. Sen, sen duymadın mı can? Ne vardı bu kadar uzak yerlerde açacak? Benden uzak o iklimlerin... Benden uzak o şehirlerin, kahrolası o kalabalıkların, benim kadar ihtiyacı mı vardı sana? Benim kadar hasret çekti mi kahrolası o şehrin semaları? Benim kadar yandı mı? Ne vardı can? Ne vardı uzak iklimlerde açacak? Ne vardı kendimizi bu kadar kahredecek? kara trenler umut olmamalıydı. Uzayan yollarda kalmamalıydı bakışlar. Dünya bir tek nokta olmalıydı can. Bir tek noktada doğmalıydı. Dönüp dönüp sana varmalıydı yollar. Ben hep hasret türküleri söylememeliydim. Sen hep hasret şiirleri okumamalıydın. Hasret diye bir söz olmamalıydı lügatlarda. Gecələr boyu hər öz yaşlarımla ıslanmamalı idi derdik Ayrıldık işte bak ölüyorum Feryadım şahit gökteki yıldızlar Gelinlik efendim Kabrime melekler gözyaşı döküyor Unut beni be can ölüyorum Oy can, gönlüm bu sevdaya dar gelir oldu Boğuyor karanlıklar can Mesafeler kurşun oldu amansız Feryadıma şahit oldu yıldızlar. Can, can. Hasretin ağır bir yük omuzlarımda. Ben çekmekten usandım. Sen, sen usanmadın. Mı? Bildim, bildim bitmeyecek bu hasret. Uzak iklimlerde açmış iki çiçeğiz. Hangimiz gelsek diğerinin yanına, Kuruyup kaybolacağız. Ben kıraç topraklara döndüm can, Ben kurumuş dereler gibiyim. Issız mağaralarda kaldı umudu, Belli bu sevda kahredecek bizi. Unut be can, unut. Uzun. Temiz unut beni be can Dökme göz yaşlarını gidiyorum Ölüm ayırırdı bizi hep derdik Ayrıldık işte bak ölüyor şahit gökteki yıldızlar gelinlik efendim giyiyorum. kabrime melekler gözyaşı döküyor unut beni be can ölüyor Unut be can, unut. Unut bu sonu gelmez sevdamızı. Bırak yeni güneşler doğsun semalarında. Bulutlar gizlemesin yıldızlarını. Yeniden başlasın her şey. Yeniden doğ bensiz şafaklarda. Unut can. Unut senin için yazdığım sevda şiirlerini. De ki bir rüyaydı bitti. De ki bir hayaldi. Solgun aynalarda yansıyan bir hayal. Peki bir romandı. Sonu koskoca bir hiçle biten. Unut beni can. Unut vakit varken. Unut beni can. Bırak hasretin bana kalsın. Varsın cehenneminde kavrulsun gönlüm. Ben yine her gece saçlarını koklayayım uzak yıldızlarda. Gözlerimde takılı kalsın hayali. Sen unut can. Sen unut. Ben unutursam. Ben sevmekten vazgeçersem. Olur ya. Sensizliği seçersem. Kahredersem. Milyon kere ben kahrolayım can. Ben kahrolayım. Ben. Bu son gecemiz unut beni be can. göz hep gözyaşlarını gidiyorum. Ölüm ayırdı. derdik ayrıldık işte bak ölüyorum Feryadım şahit gökteki yıldızlar Gelinlik efendim diyor Kabrime melekler gözyaşı döküyor Unut beni becan